Merhaba arkadaşlar, ben Akbük Vizyon Emlak'tan gayrimenkul danışmanı Ayşe Akkın. Bugün sizlere Akbük merkezde köşe konumda dört artı bir bir villa tanıtımı için geldik. Villamızın önü yol. Görmüş olduğunuz zeytinlik yeşil alan, hiçbir zaman yapılaşma olmayacak. Villamız bahçeli. Bahçe kapısına içeriye giriyoruz. Villamız müstakil tadında arkadaşlar. Villamızın bahçesinde çimlendirme yapmışlar. Çimlendirmemiz yeni olduğu için şu anda e, sulamışlar arkadaşlar. Gayet güzel. Villamızın üç tarafı bahçeli. Villamızın satın aldığınızda buraya bir kamelya yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz şekilde villamızı e, kullanabilirsiniz. Ağaçlandırma yapabilirsiniz. Hobi bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Villamızın yan tarafında da küçük bir bahçemiz var. Villamız görmüş olduğunuz şu küçük duvardan itibaren başlıyor arkadaşlar. Siz dilerseniz buraya aldığınızda kapatıp çimçitle çevirebilirsiniz. Burayı da hobi bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Verandamız oldukça güzel. Verandamızdan da kısmi bir deniz manzarası var. Az sonra yukarıya çıktığımızda çok güzel deniz manzarası var arkadaşlar. Villamızın üstüne pergole ile kapatmışlar. Spot lamba koymuşlar. Gayet güzel olmuş. Villamızın merdivenlerinde buraya korkuluklar gelecek. Burayı da ayrıyetten kapı yapacaklar arkadaşlar. Villamıza içeriye giriyorum. Villamıza içeriye girdiğimizde otuz otuz beş metrekare civarında bir salonumuz var. Buradan da bir deniz manzaramız var. Mobilyalarınızı buraya böyle koyabilirsiniz. Pencerelerle uyumlu antrasit renklerden de T V yeri yapmışlar. Televizyonunuzu buraya asabilirsiniz. Burada da küçük bir depo alanı yapmışlar. Merdiven altını genelde tuvalet, banyo, lavabo yapıyorlardı. Burada küçük bir depo alanı yapmışlar arkadaşlar.
Burada da bir vestiyer alanımız var. Gömme. Buraya vestiyer yaptırabilirsiniz. Burada da bir banyo tuvaletimiz var. Denizden geldiğinizde banyo tuvaletinizi kullanabilirsiniz. Villamızın denize mesafesi altı yüz metre arkadaşlar. Burada da bir mutfağımız var. Sade renk kullanmışlar. Dolap kapaklarının beyazdan ve gri mermeritten e, mutfak tezgahımız. Buraya da sürgülü pencere, pencere yapmışlar. Mutfağımızı daha aydınlık göstermiş. Bulaşık makinesi yeri, ankastre yeri hazır arkadaşlar. Burada da buzdolap yerimiz var. Yanında kuru bakliyatlarınızı koyabilmeniz için de güzel raflardan dolap yapmışlar. Gayet kullanışlı ve güzel. Villamız üç katlı. İkinci katına çıkıyorum. Gri mermerden merdiven basamaklarımız. Merdiven korkuluklarımız henüz gelmemiş arkadaşlar. Sanırım o da bir iki hafta içerisinde teslim olacak. Onu da yapacaklar. Birinci odamıza geçiyorum. Birinci odamıza geçtiğimizde gayet güzel. Odamızın genişliği de yaklaşık on on beş metrekare civarında. Buraya da e, led ışık koymuşlar. Yatak odasının başlığını buraya koyabilirsiniz. Işığını kullanabilirsiniz. Buradan da bir deniz manzaramız var. Havlunuzu alıp aracınızı kullanmadan beş yüz metre sonra denizin içindesiniz arkadaşlar. Konum olarak gayet güzel. İkinci odamıza geçiyorum. İkinci odamıza geçtiğimizde buraya da yatak odası yapabilirsiniz. Yatak başlığınızı böyle koymanız, koyabilirsiniz. Burayı da led ışık koymuşlar. Yatak odasının başlığını. Buraya gardırobunuzu koyabilirsiniz. Ebeveyn banyolu. Gayet güzel olmuş arkadaşlar. Buradan da bir deniz manzaramız var. Sürgülü camla kapatmışlar. Çok aydınlık ve güzel. Üçüncü odamıza geçiyorum. Üçüncü odamızın e, büyüklüğü arkadaşlar çok büyük değil. Burada bir küçük odamız var. Siz dilerseniz buraya çalışma odası ya da giyinme odası yapabilirsiniz. Buradan da bir balkona çıkışımız var.
Üçüncü katımıza çıkıyorum. Villamız dört artı bir arkadaşlar. Üçüncü katına çıktığımızda burada da bir banyo tuvaletimiz var. Üç tane banyo tuvaletimiz oldu. Duşakabini henüz gelmemiş. Duşakabini de gelecek. Size duşakabini ve merdiven korkuluklarını yapıp teslim edecek arkadaşımız. Dördüncü odamıza geçiyorum. Dördüncü odamıza geçtiğimizde de buraya da yatak odası yapabilirsiniz. Gelen misafirlerinizi burada ağırlayabilirsiniz. Burada da bir deniz manzaramız var. Villamız köşe konumda. Müstakil tadında arkadaşlar bu villamız. Terasımıza çıkıyorum. Terasımız da oldukça büyük. Terasımızın üstünü pergole ile kapatmışlar. Siz dilerseniz burayı cam balkonla da kapatıp yaz kışta kullanabilirsiniz. Buradan da çok güzel bir deniz manzarası var arkadaşlar. Biz videomuzun sonunda drone görüntülerini de eklediğimizde denize ne kadar yakın olduğumuzu göreceksiniz. Burada da bir e, tezgah alanı bırakmışlar arkadaşlar. Buraya bir tezgahınızı yapabilirsiniz. Burayı da barbekü yaptırıp alt kata kullanmadan da burada mangal keyfinizi yapabilirsiniz. Villamız gerçekten çok güzel. dört artı bir köşe başında. Evet arkadaşlar, hep birlikte villamızı gördük ve inceledik. Şimdi gelelim villamızın fiyatına. Villamızın fiyatı altı milyon dokuz yüz elli bin T L. Pazarlığa açık. Bizleri YouTube kanalından takip edip abone olabilirsiniz. Fırsatlardan yararlanmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Daha detaylı bilgi için bizleri arayabilirsiniz. Başka bir videomuzda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.